Evet, şu anda Seferihisar
Su ürünleri.
Su Ürünleri Kooperatif Başkanı
Kooperatif.
Mustafa Gül.
Mustafa Gül ile beraberiz. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Evet, şimdi şöyle gösterirseniz arkanızda bir koy var.
Evet.
Akarca'daki balıkçı barınağının buraya da yapılması düşünülüyordu ama sonradan vazgeçildi herhalde.
Şimdi ben size genel bir bilgi vereyim. Urla sınırından itibaren bu tarafa doğru gelirsek birinci derece sit, ikinci derece sit, üçüncü derece sit, doğal sit hepsi mevcut.
Sit alanı.
Buraya kadar.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz buruna kadar sit alanı.
Evet.
Ve aynı zamanda burası hani barınak yapılacak şekilde değil. Biz burada hani işgaliyeci olarak duruyoruz. Milli Emlak'tan hani işgaliyeci olarak duruyoruz. Bizi atacaklar ama biz ecrimizini ödeyerek işgaliyeci olarak duruyoruz. Çünkü başka yerimiz yok. Hani bu zoraki bir durumda burada kalıyoruz. Barınak olarak yaptırma hani verseler de şu anda burası çok sığ. Hani teknelerimizi mümkün olduğu kadar büyük tekneleri uç kısmı alıyoruz. Onlar bile sular çekildiği zaman altını hani vuruyorlar.
Karaya oturur diyor.
Karaya karaya çoğu tekne çıkamıyor. Yani en büyük sorunlarımızdan birisi bir.
Evet.
İkincisi kış dönemi girdiğinde burada hiçbir tekne barınamıyor. Ve bir yani gecede 15-16 tane teknemiz battı. Bir fırtına geldi.
Evet.
15-16 tekneye bunun 4 tanesi külli hasar oldu. Yani ötekileri yapıldı, yamandı, etti. Ama zararımız çok büyük. Bu bizim en büyük sorunumuz bir limanımızın olması.
Evet.
Başka bir şeyimiz yok. Buradan hani bizim yeni bir liman projemiz var. Ulaştırma Bakanlığı'nın yani yapmış olduğu.
Ya Akarca sahilindeki barınağın yapılmasını istiyorsunuz.
Evet. Hem de nasıl? En büyük ihtiyacımız o. Kimseye zararı olmayan.
Kaç tekne var Seferihisar'da şu anda? Balıkçı olarak, amatör balıkçı. Kaç
Şu anda bizim burada 60 taneye yakın tekne bağlanıyor ve çok müracaat var. Fakat yerimiz müsait olmadığı için biz kabul edemiyoruz.
ihtiyaç?
Peki Akarca sahiline yapılacak olan barınak bazı kişilerin dediği gibi Akarca'da denizi Kullanılmayacak duruma getirir mi?
Hayır. Bilakis. Biz gelsinler, buradaki komşulara sorsunlar. Bu şu anda mevcut olan komşulara gelip sorsunlar. Bizden memnunlar mı değiller mi? Buradaki pisliği biz temizliyoruz. Poşettir, şudur, budur. Hani bu rüzgarla buradan uçuyor geliyor denize. Oradan uçuyor diye. Denizci denizi kirletmez. Yani bilhassa balıkçı ekmek yediği tekneye hani bakar.
Evet.
Namkörlükten gelmez, evet.
Nankörlükten getirmez.
Evet, söyleyeceğiniz son ne var?
Valla en son söyleyeceğim şey, mümkün mertebe hani bu şeye ihtiyacım var. Kimse hani kendi şahsi amaçları için veya politik amaçları için hani bizi kullanmasınlar.
Evet.
Yani o yer bize çok şart.
İhtiyaç var, olmak zorunda.
İhtiyaçı var. Yani çok kişi yalan yanlış mevzuatlarla hani kendi uydurdukları fikirleri millete empoze etmeye çalışıyorlar.
Yok yük gemileri falan gelecekmiş bir ton mesela. Ne alakası var?
Ben yük gemisi yer bulamazsa dışarıda demirleme sahasını bile çizmişler.
Balıkçı var mı?
Ben kendilerine sordum. Hangi hani liman başkanlığı bunu onayladı diye.
Evet.
Yani kendi kafalarından bir ton proje meydana çıkarmışlar, üretmişler.
Yani şimdi şu gördüğümüz alanın, İrfan abiyle sizin ortanızda kalan alanın olma ihtimali sıfırdan.
Tabii çok sığ bir alan.
Sıfırdan da daha aşağı. Hem sığ hem de sit alanı olması.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, şu anda İrfan Kozan da yanımızda. İrfan abi, bu barınak konusunda sen neler söyleyeceksin?
Şimdi
Maskeni indirerek yüksek sesle.
ihtiyaç var. İhtiyaç var. 60-70 tekne var. Seferihisar'ın merkezindeki arkadaşlarda. Görüyorsunuz barakayı.
Evet.
Kooperatifin bir rüzgar uçuracak bir baraka inşa edilmiş. Tekneler o tarafta sığ alanda. Bunda ihtiyaç var. Ben her zaman şunu söylüyorum. Sığacık'ta da balıkçı barınağı var. Sığacık'ta artı bir de yat limanı var. Gitsinler hemen Türbe Dağı'nda dün 50 tane tekne bağlıydı, denize giriyordu. Kirlilik meselesi kesinlikle. Bu bölgede arıtmanın kirliliği 50 kat balıkçı barınağından, olacak olan balıkçı barınağında arıtma salınırsa 50 kat daha fazla kirlilik yapar.
Zaten bu bölgede bir arıtma sorunu var.
Risk var yani. Geçen sene bunu yaşandı.
Valla şimdi ben şunu söyleyeyim. 2015 senesi veya 2016 senesi, şimdi tam kesin bilemeyeceğim. Denar firması İstanbul'dan gelip burada deniz suyu tahlilleri yaptı.
Evet.
Ölçümler yaptı.
Gerçek değerlerini gidip oradan sorsunlar. 2015 veya 2016 senesinde değerlerini sorsunlar. Deniz durumu neydi? Kalkıp da balıkçıyı suçlamasınlar.
Evet.
Hani daha hala şu anda herhangi bir balıkçı limanı yapılmış değil.
Evet. Yani her ikiniz de aynı.
Beton, beton olacak diyorlar. Seferihisar onun 50 katı beton zaten olmuş. Balıkçı barınağının dökülecek betonun 50 katı zaten olmuş. Bölge genişlemiş, ihtiyaç var. Balıkçı barınağı olduğunda bu yazlıkçıların zodyak botları, fiberglass botları da oraya bağlayacak. Kooperatif bundan kazanç sağlayacak. Onların da orada sahası yeri olacak.
Peki Akarca'ya şu anda projesi hazırlanmış olan balıkçı barınağının yapılmasıyla ekonomik getirisi ne olacak?
Şimdi ekonomik getirisi yönden çok yani kazançlı olacak. Yani her türlü balıkçılığıyla ilgili bir getiri olacak. Buradan hani en azından 50 kişiye yakın kişi ekmek yiyor.
Evet.
Bunun hani getirisi en az 50 aile diyebilirim.
Şimdi
Faydalanacak.
Dörder kişiden 200 kişi.
kooperatifin profesyonel balıkçıları var değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Karın doyuran. Yani şöyle bir şey. Bizim bölgemizde Seferihisar'da en büyük zenginlik balıkçılık ve mandalina. Bu iki şık yani.
Evet.
Ya şu anda balıkçılık devlet ana merkez Ankara tarafından da balıkçılığa ilerlemesi için krediler veriliyor, destekler veriliyor. Bu şekilde bir öngörü olduğunda demek ki iyi bir liman yapıldığında, şimdi balıkçının birinci şeysi can mal emniyetidir aynı zamanda. Çünkü denizin şakası yoktur. Fırtına başladığında balıkçı bilinçsiz değilse malı da batar, kendi de ölür. Öyle can simidi, can yeleği açık denizde bir işe yaramaz. Cep telefonları ben her zaman için söylerim, bizim için yaratılmıştır. Hemen bir imdat isteriz.
Evet.
Yoksa cep telefonu olayı olmasaydı bizim hepimizden şu anda telsiz operatörlüğü isteniyordu, başlamıştı ve her teknede telsiz olacaktı.
Evet.
Devlet bunu aldı. Niye aldı? Telefonlarla, çünkü herhangi bir acil durumda bildirim yapılabiliyor.
Evet, biz bu konuda Bayrak Medya olarak bir yorum yapmıyoruz. Ama görüyoruz ki bölgemizin gelir kaynağı olan balıkçıların temsilcileri, balıkçılar işte İrfan abi yılların balıkçısı.
Aynen.
Bu Akarca sahiline yapılacak olan barınağın bir zararı olmayacağını söylüyor.
Hiçbir zararı yok, faydası var efendim. Yani bunu bazı abartılı laflarla bazı site sakinleri yani çok abartıyorlar. Hani tamam herkes kendi hakkını korumak mecburiyetinde ama Yalan yanlış şeylerle abartılı şekilde çok beni yani rencide ediyor.
Anlıyorum.
Yapılacak olan dalga kıran zaten, yapılacak olan dalga kıran aynı zamanda kıyıya gelen yüksek lodosu kestiği için kıyıda denize girme olasılığı bu iç kısımda çok daha iyi olacak. Dalga kıran.
Yani o zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? 160 metreye pompalanan atıklar tam arıtılmadan şu anda Akarca sahiline geliyor.
Evet.
İki tane çocuğumuz devlet hastanesinde kolibasil nedeniyle
Bu sene yine bir zehirlenme var.
bu sene, evet, bu dalga kıran yapılırsa lodos tutmayacağı için bu atıkların da gelmeyeceğini mi söylüyorsunuz?
Evet, var. Tabii.
Şimdi şunu da hani
Atık olayı farklı. Atık salınırsa şimdi şöyle bir olay var. Atık salındığı andan itibaren deniz hasırları mercanların arasına ve denizde çamur bölgesine siner. O kesinlikle artık o bölgede aylarca, yıllarca kalıcı bir zehir salgılar. Suyun da akıntının taşıma kapasitesi yüksek olduğu için sadece bulunduğu koyda değil, bütün çevresindeki koylara aynı oksiti salar. Hatta döşenmek istenen 1000-1500 metre boruyla adaların açığına doğru böyle bir uygulama olduğunda var ya, o bölgenin tüm mercan kayalıklarını etkiler. Oraya salınan artık boru var gözükmüyor diye rahatça oraya salınan daha büyük bir salgı Ekmeksiz plajlarını, Akkum plajlarını, haritacıları tümüyle etkiler.
Evet. Zaten çevre halkı bu arıtma tesisinin kapasitesinin artırılmasından başka bir çözüm olmadığını söylüyorlar.
yalnız bu arada söyleyeyim, bazı sitelerin de kanalizasyona bağlı olmadığını biliyoruz. Ve gece balığa gittiğimizde kokular muazzam, gece yarısı muazzam kokular duyuyoruz.
Azmak'ta yine oluyor mu?
Ben isim vermeden söyleyeyim.
Azmak koyunda.
Yani şu site bu site diye.
Evet.
Azmak koyunda o zaman bankacılar, Güneşli Kent, siteler var orada.
Tamam.
Yani araştırılması gerek, denetlenmesi gerek.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Söyleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Sağ olun.
Siz de sağ olun.